Kazanım elli yediye geçtik. Ee, bize şuradaki açının kaç derece olduğu sorumuz çok basit bir soru. Burada doksan derece, burada doksan. O zaman şuraya altmış derece kalıyor. Zaten şu çapraz olarak birbirine eşit olduğu için alfa açısı altmış derece çıkıyor. Evet, burada şurayı istiyor benden. Ne yapsam diye düşünüyorum. Şöyle yapsak. Şimdi burası bir kere yüz otuz derece ise şuraya elli derece kalır. Evet, onu gördüm. Başka ne diyebilirim? Şuraya x diyelim. Bu da x yapar. Ee, sonrasında şu paralellikten dolayı bir Z harfi var. Onu şöyle göstereyim. Evet, benim gördüğüm çözüm bu. Daha basit çözüm olabilir mi? Olabilir. Şuraya x düştüğü için burası iç terslikten x'tir. E, tamam. Ee, sonrasında şurası zaten neydi? Bunlar birbirine eşit olduğu için iki x. Evet. Şimdi şu ikisinin toplamı elli artı iki x yapıyor. Bu da şuraya eşit doksan artı x'e. Ve x de buradan kırk gelir. X kırk geldikten sonra burası seksen derece çıkar. O halde alfa açısı nedir? yüz derecedir diyeceğiz. Efendim, y eksi x farkı sorulmuş soruda. Bir kere şu Z harfinden dolayı çiziyorum. Nasıl bir durum var? Burayla bura iç ters. Şöyle eşit. Ee, bu durumda da bu yüz yirmi ise geriye kaldığı altmış. ikiye de böldüm. otuz otuz. Bu açılarımız otuzar derece çıktı. Eşitlikten dolayı burası da otuz. Şimdi burada ikizkenar üçgen var farkındaysan. otuz derece tepe açısı olduğuna göre geriye kaldığı yüz elli. Onu da ikiye böldüm. yetmiş beş, yetmiş beş. Y'yi bulduk. Y yetmiş beş derece çıktı. Burası yüz yirmi derece olduğu için daha burası da yine nedir? yüz yirmi derecedir. yüz yirmiden de yetmiş beşi çıkardığımızda x değerimiz ne elde ediliyor? kırk beş derece elde ediliyor. Tamam. Ee, yani y'miz yetmiş beşti, x'imiz de kırk beş. Bu fark da otuz derece gelir.